Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta 19 mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen kat kat milföy hamuru yapacağız. Malzemelerimize başlayalım yapmaya. Arkadaşlar, milföyümüzü ben böyle alıyorum. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. İçine bir miktar sarelle koyuyorum. Bir tarafından katlayıp yumurtanın beyazına buluyorum. En sona da şekeri buluyorum arkadaşlar. Çocuklarınızın çok seveceği bir milföy hamuru arkadaşlar. Bir tane yumurtamın beyazına bulayıp en sona da şekerimi bulayıp böyle arkadaşlar. Kamera arkasında yapıp geliyorum. Hazır arkadaşlar. Hepsini yaptım. Aralarına çizik atıyorum şöyle. Çocukluğumuzun çok sevdiğimiz bir milföy tatlısı hem de.
180 derecede altı üstü pişer tane pişireceğim arkadaşlar. Fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar kat katlarım hazır. Altı da üstü de böyle pişti. Çıtır çıtır duyarsınız sesini. Denerseniz arkadaşlar afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla olun. Allah'a emanet olun.